Algı yönetimi.
Semih gibi birini bulmuşsun.
Sen bir şey bir şey söylüyor, bir şey söylüyorsun.
Semih gibi birini bulmuşsun. Tamam mı?
Aynen sen bunu söyle, yarın hepsi gelip böyle, böyle
Öp başının üzerine
Aynen.
söyleyecek yani.
koy.
Canını okuyor değil mi?
Hepsi böyle söyleyecek işte.
Tamam, öp başının üzerine koy. Bunu bak herkese söylüyor bunu.
O da benim gibi bir kızı bulmuş, o öpsün başına koysun. Herkes burada değerli.
Kurre, bu lafına çok çok
Sen de değerlisin,
Diyor ki abi a-
değişik bir şey söylerdin var ya.
Altar da değerli.
Çok üzülürdün ha.
algı yönetimi diyor.
Evet.
Çok üzülürdün gülüm.
Şimdi
Zaten Semih ağlamasın, ben ağlayayım.
Çok üzülürdün.
abi bak.
Evet. Benim tercihim bu Kurretülay.
Evet, senin tercihin bu, biliyorum.
Evet. Semih üzüleceğini kusura bakma yani sen üzül ya.
Evet, ben ağlayayım. Evet, biliyorum. Evet, biliyorum.
Ama yaptığın şey doğru değil. O yüzden ben buna
Niye altar
Sana göre doğru değil.
tahammül ediyorum.
yapmıyor biliyor musun? O çocuk
Sana göre
Nasıl bana göre? Bana emir
çünkü
doğru değil.
vermen güzel bir şey mi?
nerede ne konuşacağını çok iyi biliyor.
Evet.
Tamam mı?
Ben duyuyorum Murat abi, böyle
Onun konuşma yeri burası değil.
Bana
Tamam mı?
çekiştirmene gerek yok. Ben duyuyorum seni.
Ama bakmıyorsun bana. Ben sana yüzüne karşı konuşuyorum.
Evet.
Sen arkanı dönmüş bana konuşuyorsun.
Çünkü sinir, çünkü sinirleniyorum.
Hala üsluptan bahsediyorsun.
Sinirleniyorum, sonra masaya vuracağım. Biliyorum, ben de sinirlenmemek için yüzümü çeviriyorum yani.
Sende de var o böyle böyle titreme, el kol hareketi falan.
Evet. Evet, o bende de bende de
O sende de var ha.
bak emir e, emir emir
var. Aynen öyle. O hale getiriyorsunuz yavaş yavaş. Bu
Sende de
emir vermen
şekilde
var ha.
güzel bir şey mi bana?
bu şekilde konuşarak, bu şekilde konuş.
Emir vermen güzel bir şey mi bana?
Ben sana emir veriyor muyum artık ya?
Bu kadar adamız şunların ağ,
Sonra diyorsunuz ki niye
Bağırıyor,
ağzına geleni
bağırıyorsun ya?
hala bağırıyor.
söylüyoruz bunlara.
Yeter ya.
Hiç onları
Hala bağırıyor.
Ya yemin ediyorum şunu alıp atacağım şimdi şuraya. O kadar sinirliyim yani. Diyorsunuz ki biz bu kızı ne kadar böyle
yani
Ha.
sınarız sınarız da artık ne zaman çıldırtırız diyorsunuz ya.
Hala bağırıyor göle karşı.
Tamam tamam.
Ya niye burada kimse sinirlenmiyor da sen
Büyütmeyin büyüt.
Ya herkes üstüme geliyor, farkında değil misin ya?
sinirleniyorsun?
Şş, kapatın tamam konuyu, büyütmeyin tamam.
Büyütüyorsunuz işte, büyütüyorsunuz ya.
Tamam. Şş.
Allah eşlerinize sabır versin, yemin ediyorum ya. Yemin ediyorum, evet sabır versin Murat abi, kusura bakma yani, bak açık açık söylüyorum yüzüne.
bakalım daha neler. Evet. Bakalım.
Sen diyorsun ya bütün her şeyi.
Yüzüme söylemiyorsun şu an. Şu an arkanı dönmüş konuşuyorsun.
Tamam. Evet, arkamı dönerek konuşuyorum çünkü çok sinirliyim.
Benim yüzüme söylemiyorsun bunu ha.
O kadar sinirliyim yani.
Başka daha neler söyleyeceksin?
Bak abi ben de
Yanlış, daha da böyle kıracağım diye arkamı
Daha neler söyleyeceksin?
akşam da Tuncay gelip ne diyecek
dönüyorum yani, anlatabiliyor muyum?
Sen
biliyor musun?
Arkamı dönüyorum,
burada bir saattir, bu saattir,
Ne diyecek biliyor musun?
dönüyorum.
bir saattir beni böyle
Yüklenecekler bana.
Evet.
güzel şeyler söyleyerek üzmediğimi zannediyorsun?
Evet. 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 Evet.
Nasıl, e, biz onu nasıl savunacağız öyle dediği zaman? Onu ben düşünüyorum şimdi. Tuncay ona yüklenecek akşam.
Savunma. Savunma.
Birlik beraberliğe, birlik beraberliğe biraz daha ihtiyacımız var.
Beni kırmayın yeter, tamam mı? Onlar beni kırsın ya. Onlar beni kırsın.
Oradan o iki kişi gittikten sonra ben daha yanınızda değilim, onu bilin yani ha.
Onlar beni kırsın ya.
Tamam mı Kurre?
Onlar beni kırsın ya. Onlar beni kırsın. Tuncay kırsın.
Bak bunu
Öyle deme abi sen de.
Serkan kırsın.
ben şimdi bak peşinen söylüyorum ha.
Pınar kırsın, tamam mı?
Tamam abi,
Oradan birlik beraberliğe,
Ben onun kırdığına
tamam abi, tamam abi, tamam ya,
birlik beraberliğe
bir saatte kılırım.
tamam abi.
birazcık daha
Murat abinin bir
Tamam.
ihtiyacımız var.
haftası kılırım. Evet var.
Tamam mı? Birlik beraberliğe birazcık daha ihtiyacımız var.
Evet. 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 Evet.
Oradan o iki kişi gittikten sonra ben daha yanınızda değilim.
İşte bu masaya vurulmaz Murat abi, tamam mı?
Tamam mı canımın içi?
Demek ki o zaman sende de sende de kusura bakma varmış yani.
Evet. Evet. Evet Kurretülay Matur.
Bendeki bendeki naiflik sende de varmış.
Sade sen sinirlenemezsin gülüm.
Evet, evet. Doğru söylüyorsun.
Sade sen masaya vuramazsın ha.
Duydun mu? Aldın mı cevabını şimdi?
Evet, aynen.
Tamam mı?
Evet, aldım cevabımı. Alıyorum, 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 alıyorum.
Aldın mı cevabını şimdi?
Aynen. Aynen alıyorum.
Burada herkes senin gönlünü yapmak için elinden geleni yapıyor.
Doğru. Evet. Evet, yüzümüze vurmak için.
Ne istersen yapıyor burada.
Herkes yüzüme vurmak için yapıyor iyiliği. Anlatabiliyor muyum?
Ne istersen yapıyor burada.
Evet, evet. Herkes yüzüme vurmak, herkes yüzüme vurmak için yapıyor bunu.
Biraz kıymet bil, kıymet. Kurretülay Matur, biraz kıymet bil.
Evet. Bundan sonra bana kimse iyilik yapmasın ya. Kimse bana iyilik yapmasın ya.
Sonra da yüzüme söylüyorsunuz bunu.
Kimse bana yüzüme vurmak için iyilik yapmasın ya. Kimse bana jelibon almasın ya.
Sakin ol abi.
Kimse bana bir şey yapmasın ya. Tamam İstemiyorum ya, istemiyorum. Lanet olsun, istemiyorum.
Et et başka bakalım daha neler söyleyeceksin.
İstemiyorum, yeter artık ya, yemin ediyorum yeter ya.
Başka daha neler söyleyeceksin.
Evet siz haklısınız ya, doğru söylüyorsunuz ya, doğru söylüyorsunuz.
Sen ağlayarak şu an haklı konumda değilsin, onu bil yani ha.
Evet sinirimden ağlıyorum artık, yeter diyorum ya, yeter diyorum ya.
Evet.
Yeter diyorum ya. İki gündür sabah kalkmıyorsun, beni kaldır, beni kaldır. Ben kalktım bugün sabah sekizde, herkes yatıyordu. Ben kalkıp gidip herkesi kaldırmak zorunda değilim ya.
Murat abi neler söylüyor?